Selam şampiyonlar. Hadi bakalım. LGS matematiğinin en kilit konularından birinin, yani eğimin şifrelerini kırmaya hazır mısınız? Bugünkü görevimiz çok net. Birer eğim dedektifi olup bu konuyu tamamen ama tamamen çözmek. Kemerlerinizi sıkı bağlayın, maceramız başlıyor. Tamamdır, hadi direkt konuya dalalım. Şu slayttaki rampalara bir bakın. İçinizden bir ses hangisinin daha dik olduğunu hemen söylüyor, değil mi? İşte o hissettiğiniz şey var ya, o diklik, matematikte ona bir isim ve bir sayı veriyoruz. Adı ne? Eğim. Eğim dediğimiz şey bir şeyin ne kadar dik olduğunu anlatan sihirli bir sayı aslında. Peki resmi tanımı neymiş? Dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranı. Bu tanım kulağa birazcık resmi geldiyse hiç dert etmeyin. Olayın Türkçesi şu. Bir şey yukarı doğru ne kadar çıkıyor ve bu çıkışı yapmak için ileri doğru ne kadar gidiyor? İşte bu iki sayıyı birbirine böldüğümüzde hop, eğim cebimizde. Mesela diyelim ki bir rampa var, dikey olarak 10 metre yükseliyor, yatay olarak da 20 metre ilerliyor. Ne yapıyorduk? Dikey bölü yatay, yani 10 bölü 20, bu da ne yapar? 0,5. Yüzde olarak söylersek, %50. Gördünüz mü? O kocaman rampanın bütün dikliğini tek bir sayıya sığdırdık gitti. Evet dedektifler, şimdi ilk ipuçlarımızı inceleme zamanı. Bilin ki koordinat sistemindeki her doğrunun kendine has bir karakteri vardır. Sadece ona bakarak bile pozitif mi, negatif mi ne olduğunu anlayabiliriz. Şimdi bu karakterleri tek tek tanıyacağız. Ve karşınızda iki ana şüphelimiz. Eğer doğrumuz soldan sağa doğru baktığımızda sanki bir yokuşu tırmanır gibi yukarı çıkıyorsa ona pozitif eğimli diyoruz, enerjisi yüksek. Ama eğer soldan sağa baktığımızda bir kaydıraktan kayar gibi aşağı iniyorsa o zaman da negatif eğimli oluyor. Ve geldik ilk özel duruma, sıfır eğim. Dümdüz bir yol düşünün, ufuk çizgisi gibi. Bu yolda hiç yokuş var mı? Yok. Yani dikeyde bir yükselme var mı? Sıfır. Yükseliş sıfırsa eğim de tabii ki kocaman bir sıfır olur. Unutmayın, düz yol yormaz, eğimi de sıfırdır. Sırada ikinci özel durumumuz var ki bu biraz acayip. Dumdik bir duvar düşünün, bu duvarda yatay olarak hiç ilerleyebilir misiniz? İlerleyemezsiniz. Yani yataydaki ilerleme sıfır. Matematikte bir sayıyı sıfıra bölmek diye bir şey var mı? Asla. İşte bu yüzden dimdik doğruların eğimine tanımsız diyoruz. Tamam, artık bir grafiğe baktığımızda eğimin karakterini anında çözebiliyoruz. Harika. Peki ya LGS'de karşımıza grafik değil de sadece bir denklem çıkarsa? Eğim denklemin neresinde saklanıyor? Hadi gelin o sırrı da ortaya çıkaralım.
Arkadaşlar, bu kuralı aklınızın bir köşesine kazıyın. Ne zaman bir doğrusal denklem görürseniz, bilin ki o denklem az önce bahsettiğimiz o düz çizgilerden birini temsil ediyor. Her denklemin bir çizgisi, her çizginin de bir denklemi vardır. Bu ikisi kanka gibidir. İşte bütün kapıları açan anahtar formülümüz. Doğrusal denklemlerin en meşhur hali y eşittir mx artı n. Bizim aradığımız eğim var ya, işte bu formülün içinde bir yerde gizli ve aslında tam da gözümüzün önünde duruyor. Büyük sırrı açıklamadan önce şu somut örneğe odaklanalım. Y eşittir 3x artı 5. Şöyle bir bakın bakalım. Sizce bizim eğim bu denklemin neresinde olabilir? Bir tahmin yürütün. Ve işte o an. Eğer bir denklemde y harfi bir tarafta tek başına, yapayalnız kalmışsa hiç düşünmeyin, x'in önündeki çarpım durumundaki sayı, yani onun katsayısı her zaman eğimin ta kendisidir. O zaman bu denklemde eğim kaç? Tabii ki 3. İşte bu kadar basit. Haydi bakalım, zihinleri biraz çalıştıralım. Ben denklemi söylüyorum, siz eğimi bulun. Hazır mısınız? Y eşittir 2x eksi 7. Eğim 2. Harika. Y eşittir eksi 5x artı 1. Eğim eksi 5. Süper. Peki y eşittir x? Oradaki gizli biri gördünüz değil mi? Eğim tabii ki 1. Çok iyi gidiyorsunuz. Şimdiye kadar topladığımız bütün ipuçlarını, bütün bilgileri bir araya getirme ve bunları LGS'de işinize yarayacak o son en güçlü araca dönüştürme zamanı. Hazır olun. Hadi dedektif çantamızda neler var hızlıca bir kontrol edelim. Eğim neydi? Dikeyin yataya oranı, cepte. Kaç tür doğru vardı? 4 tane. Pozitif tırmanan, negatif inen, sıfır eğimli dümdüz ve tanımsız dimdik olan. Peki eğim denklemde neredeydi? Y yalnızken x'in katsayısıydı. İşte bütün cephane bu kadar. İşte tam bir LGS sorusu. Bazen size ne denklem verirler ne de grafik. Sadece derler ki bu doğru şu iki noktadan geçiyor, haydi eğimini bul. Panik yapıyor muyuz? Asla. Çünkü usta dedektiflerin bunun içinde bir formülü var. Ve karşınızda profesyonel dedektiflik formülü. Eğim eşittir y'ler arasındaki fark bölü x'ler arasındaki fark. Sakın gözünüz korkmasın. Bu bizim en başta öğrendiğimiz dikey uzunluk bölü yatay uzunluk formülünün aynısı aslında. Sadece noktaların koordinatlarını kullanıyoruz.
Gelin şu örneği adım adım yapalım. A noktamız 0,3, B noktamız eksi 4,0. Önce y'lerin farkını bulalım, yani dikey değişimi. 3 eksi 0 eşittir 3. Bu üst kısım. Şimdi x'lerin farkı yani yatay değişim. Aynı sırayla gidiyoruz. 0 eksi eksi 4. Dikkat, 2 eksi yan yana gelince ne oluyordu? Dost olup artıya dönüyorlardı. Yani 0 artı 4'ten 4. Bu da alt kısım. Sonuç 3 bölü 4. İşte eğimimiz bu kadar.
Artık eğimin bütün şifrelerini çözdünüz. Bu süper gücü LGS'de kullanmaya hazırsınız. Peki bu analiz bittiğine göre size son bir görev. Tam şu an oturduğunuz yerden etrafınıza bir bakın. Masanın kenarı, duvardaki bir resim, pencerenin pervazı. Gözünüze çarpan en ilginç eğim nerede? Unutmayın, matematik her yerde. Onu görmeye devam edin.